Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Gençler aramıza mı olun?
Gerçekten ama şu an kamera gördükleri için ve dışarıda bir oyun olduğu için heyecanlılar. Öyle de bir gerçek var. Ben doğallığı yakalamak istiyorum. Onun için.
Burada bugün bir şenlik var. Şenlik Erdemli'nin Sorgun Mahallesi, Sorgun Yaylası'nda Gençlik ve Spor Bakanlığımıza ait genç ofis burada planladık, kurduk. Şu anda çocuklarımızla birlikte bu genç ofisimizde mutluluktan ve çocuklarımızın o gözlerindeki gülümsemeler, mutlulukları bizlere heyecan katıyor. Burada genç ofisimizi açtık. Mersin'de ilk genç ofisimizi açtık. İnşallah bundan sonra bütün Mersin'deki hem mahallelerimize, hem okulumuza, hem üniversitelerimizin içerisinde genç ofisi açmaya devam edeceğiz. Genç ofisimizin aslında hikayesi şöyle başlıyor. Köyümüzün muhtarı bir gün bizi ziyarete geldiler ve burada bir okulun, kullanılmaz halde olan bir ilkokulun kütüphaneye dönüştürmek istediğini söyledi Sayın Muhtarımız. Sonra biz tabii geldik buraya baktık. Buraya bakınca dedik ki biz burada bir genç ofis kuralım. Muhtarımızın hayalinin peşinde koştuk. Geldik buraya. Buraya da genç ofisimizin adında Şehit Eren Bülbül Genç Ofisi adını verdik. Torosların yaylasından Karadeniz'in yaylalarına buradan selam olsun diyoruz. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun da ortaya koyduğu vizyon bizleri heyecanlandırdı ve amasız ve fakatsız bu ülkenin çocuklarına hizmet etmeye devam edeceğiz.
Şunu. Şimdi şöyle. Ha, öyle.
Başka ne yapalım? Bak, iki tane, üç. Tamam ben. Bence
Eyvallah. <laughs> Çok iyi. Bunlar hep sizin için. Biz size teşekkür
Mustafa gel.